Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Daha önceki videomuzda biliyorsunuz çekiliş yapmıştık ve çekiliş sonuçlarını size açıklamıştık. Şimdi ise size balkabağından, biliyorsunuz geçen hafta Halloween'di. Yani Cadılar Bayramı'ydı ama biz kutlamadık. Ama benim küçük oğlum Alperen böyle her evin önünde böyle bal kabağından yapılmış kuru kafaları gördükçe o da istiyordu. Biz de ona bir bal kabağından bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bu videonun sonunda da çekiliş videosu hakkında açıklamalarda bulunacağım. Bir sonraki çekilişimiz hakkında da açıklamalar yapacağım arkadaşlar. Şimdi gelin hep birlikte yapalım. İlk defa yapacağım. Nasıl bir şey yapacağım hakkında hiçbir bilgim yok. İlk önce hiçbir videoda bakmadım. Keşke baksaydık, iyiydi. Bakalım. İlk önce şöyle bir kalemimiz var. Bununla bir çizim yapmaya çalışacağım. Bizim bal kabağımız da böyle pek düzgün bir şey değil. Aslında şöyle olması lazımdı. Şu tepesini kullanmamız gerekiyordu. Şu şekilde duracaktı. Ama bunun burası sivri. Burayı düzgününü bulamadık biz. O yüzden burasını böyle kullanacağız. Bakalım nasıl bir şeyler yapacağız. Öncelikle ben istiyorum ki şey yapalım. Şurasını şöyle yuvarlak bir şekilde alayım. Sonra bunu ters çevireyim. Bunun kenarlarında böyle sanki böyle kraliyet şapkasıymış gibi kullanmak istiyorum. Yani taç gibi, yani kraliyet şapkası dediğim gibi. <laughs> Başlayalım bakalım nasıl bir şey olacak. Aslında bir pergel kullansaydık daha iyiydi. Şöyle oldu. Şuralarında göz yapacağım şimdi. Nasıl bir şey yapalım? Çok da düzgün bir şey de değil. Aslında biz böyle şeyler yapmıyoruz. Ama çocuklar istiyor. Bunu da böyle yapalım.
Şu şekilde bir şekil çizdim arkadaşlar. Şunlar diş olacak. Biz bu diş olan yerleri boşaltmayacağız. Sadece şu içini boşaltacağız. Bir gözleri boşaltacağız. Bakalım, yapmaya çalışalım. Elimizde bir tane balkabağı var. Onu nasıl değerlendireceğiz? Yapabilecek miyiz? Şimdi şurasını çıkaralım. Bir tane maket bıçağımız var. Benim inşaatta kullandığım. Arkadaşlar, bu arada bizim izleyenlerimizin %85'lik kısmı bize abone olmayan arkadaşlarımız. Abone olursanız, kanalımızı beğenirseniz, paylaşırsanız memnun oluruz. Bakalım. Şu an yavaş yavaş ilerliyoruz arkadaşlar. YouTube macerasında sizlerin sayesinde bayağı yol kat ettik. Hem çalışalım hem sohbet edelim. Arkadaşlar, bu şeyleri, çekilişi biliyorsunuz yaptık. Talihli arkadaşlarımızı açıkladık. Bir kişi ortaya çıkmadı arkadaşlar. Bilgilerini bize göndermedi. Biz de yedeklerin arasından bize ulaşan bir arkadaşı seçtik. Onunla irtibata geçtik. Diğer ikisinin parasını gönderdik arkadaşlar. Hemen o gün paralarını gönderdik. Ama sadece bu yedeğin arkadaşın, yedek olan arkadaşın parası kaldı. Onda bankada olan bir aksaklıktan dolayı onun parasını da pazartesi veya salı, aslında parasını gönderdik ama onun eline geçmedi. O da inşallah bugün yarın eline geçer parası. Arkadaşlar, bu çekiliş konusunda şöyle bir durum oldu. Bunun şeylerini de size, belgelerini göstereceğim. Biliyorsunuz ben çekiliş yaparken demiştim. Yani size daha böyle kanıtlı bir şey yapabilmek için hani o paraları gönderdiğimize dair arkadaşlardan bir kanıt videosu istemiştik. Arkadaşlar, parayı işte böyle bilgileri aldık biz arkadaşlardan. İşte arkadaşlar, tabii biz sonuçta bir çekiliş yaptık. Para çekilişi. Göndereceğiz dedik. Sordular ne zaman yatacak diye para. Hakları da. Orada bir sıkıntı yok. Arkadaş parayı aldı. İşte abi size videoyu atacağım. Sağ olun, teşekkür ederiz diye şey yaptı. Resmini de attı bize aldığına dair. Hani ama sözünde durmadı. Bir diğeri de işte ya annem babam kızdı işte, Tanımadığın kişilere niye bilgilerini paylaşıyorsun diye. Ya arkadaşlar, bizim kimseye şeyimiz yok. Hani yanlış anlamayın. Bir sizin TC kimlik numaranıza ya da bilgilerinize ihtiyacımız yok. O bilgiler tamamen size, sizin kazanmış olduğunuz miktarı gönderebilmemiz için bize ihtiyaçtı. Yoksa bize kimsenin şeysi ihtiyaç değil. Yani o konuda üzüldüm yani. Kendimi hani böyle kötü hissettim. Hani işte annesi babası demiş. Tamam, onlar da haklılar. Ama sonuçta çocuk bir şeye, yarışmaya katıldı. Ve sonuçta orada da bir şey kazandı. Yani ne yapayım yani, nasıl göndereyim? Güvercinin ayağına bağlayayım da mı göndereyim? Ya da Duman'la mı haberleşelim? Bir şekilde haberleşmemiz, iletişim kurmamız gerekiyordu. Onun için gerekliydi. Olsun. Biz biraz üzüldük ama sorun değil. Sonuçta ben kendimi şu yönden rahatlamış hissediyorum. Biz sözümüzü tuttuk arkadaşlar. Yapacağız dedik, yaptık. Yani bu bir sonraki çekilişimiz biliyorsunuz. 10 kişiye dağıtacağız. Onun da sözünün de arkasında duracağız. Hiçbir şüpheniz olmasın. Şimdi bu kabağın içini boşaltıyorum. Hani o konuda biraz üzüntü yaşadım. Hani sadece bir arkadaşımız sözünde durdu. Videosunu gönderdi. Bu videonun sonunda onları da paylaşacağım. Ama diğer arkadaşlar sözünde durmadı. Sonuçta hani dedim yani biz dürüst olmayı seçelim. Bizim takipçilerimiz de bizim gibi olsunlar. Bu arada da işte çekiliş videosu bittikten sonra arkadaşlar, çekiliş zamanı bittikten sonra anında bir işte takipçi abone sayımızda baya bir düşüş yaşandı. O da bir enteresan geldi bana. Hani adam demek ki kızıyor, işte bana çıkmadı, ben çıkıyorum. Ya arkadaşım şans hani çıkıp çıkmayacağı bizim elimizde olan bir şey değil. Sonuçta orada bir çekiliş meydana geldi. Şanslı arkadaşlara çıktı. Şimdi bunu da kızacak, gücenecek, darılacak bir şey yok. Bir sonrakinde sana çıkabilirdi. Bu arada şunu da söyleyeyim, aklıma gelmişti. Arkadaşlar bu şeylerde biz çekilişimizi yaparken biliyorsunuz çekilişin bir kuralı da abone olmaktı. Abone misiniz değil misiniz? Biz aboneliğinizi kanıtlayabilmeniz için abone listesine bakıyoruz. Orada da işte çoğunun bilgileri kapalı olduğu için göremiyoruz. Göremedik. Onları tabii sonradan iletişim kurduk. Onları açtık. Aboneliklerini kanıtladılar.
Ama bunu bir dahaki çekiliş videosundan önce gizliliği kaldırırsanız biz de ulaşırız. Daha emin bir şekilde yapmış oluruz. Çekilişlerimizin hepsini size sorarak yapacağız arkadaşlar. Ne yapalım? İşte telefon mu hediye edelim? PlayStation mı alalım? Fotoğraf makinesi mi? Bunları sizlerle konuşup o şekilde ya da paraya devam mı edelim? O şekilde konuşarak, sizlerle iletişim kurarak da bunları yapmaya devam edeceğiz. Yaptık, yapıyoruz da, yapacağız da. Sizlerle buluşacağız arkadaşlar. Türkiye'ye geldiğimizde görüşmek, buluşmak isteyen olursa onlarla da otururuz. Dertleşmiş oluruz. Bu arada çiftlik videomuz vardı. Çiftlik videosu çekilecekti. O çiftlikçi arkadaşlarla, Alman çiftliğiyle iletişime geçtik. Ama onlar şu an yoğunlarmış. Kış gelmeden yapılması gereken işlemler varmış arkadaşlar. Sorularımızı da ilettik. Onlarla iletişime geçtik yani. Hayırlısıyla o videomuz da gelecek. Şöyle gözün birini çıkarttım. Oo, baya güzel oldu ha. Sonra bunun içine mum yanacak arkadaşlar. İlk defa yapıyorum. Alperen sevinecek. Alperen şu an uyuyor arkadaşlar. Öğlen uykusuna yattı. Oo, baya güzel oldu ha, değil mi arkadaşlar? Uf uf uf. Bunun içini biraz açalım. Ya da bir tornavida mı kullansak? Ne yapalım? Bir sürü malzememiz vardı. Malzemeler de kalmamış. Gözün birisini açtık. Şunun ağzını biraz sıkalım da. Bu benim inşaatta kullandığım şey arkadaşlar. Maket bıçağı. Baya sağlam da bir şey.
Gözün birisi açıldı. Şu şekilde göstereyim. Bayağı da korkunç oldu ha. Aslında nimeti böyle şey yapmak hiç hoşuma da gitmiyor. Çocuk burada Almanya'da her evin önünde görüyor arkadaşlar. İstiyor. Allah'ım affetsin. Bu nimeti bulamayanlar var. İkinci göz de açıldı. Şu şekilde göstereyim. Sıra geldi ağzını, ağız kısmı bayağı zor. İnşallah ağzını yaparız. Dişlerini yapmaya çalışıyorum şu an. Çünkü yanlış bir şey, maket bıçağı darbesi her şeyi götürür. Gayet dikkatli olmamız gerekiyor. Aslında bunun da ne tatlısı yapılır da. Neredeyse gidiyordu. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Dişlerini kurtardım büyük bir ihtimal. Şu son aşamayı da şey yaparsam. Oo, dişler kaldı evet. Son zor yerleri kaldı, görüyor musunuz? Şunları çıkarırsam başarmış olacağız.
Küçük küçük parçalar halinde çıkarırsam daha iyi olacak bence. Evet, dişlerini kurtardım. İki tane diş yaptık böyle. Bakalım. Arkadaşlar, bu arada bizim evde de hummalı bir çalışma var. Onur'un dünürcüler gelecek. Yani Onur'un kız arkadaşının ailesi. Babamgilin evde tadilata girdiydi. Ustalar var. Tuvalet, banyo yapılıyor. Hepsi nasıl yetişecek bilmiyoruz. Haftaya gelecekler. Bakalım. İnşallah yetişir. Onur'un evdeki inşaat da devam ediyor. İnşallah şuralara zarar vermeden çıkarız. Hepsi, her şey çocuğum için yapıyorum. Bayağı da başardık gibi. Şöyle iki tane dişi oldu. Ve gözler biraz korkunç oldu ha bayağı. Allah düşmesin de. Bayağı küçük de almışız ya. Elde sığmıyor.
Arkadaşlar bitti. Şu şekilde şimdi kafasını şey yapacağım. Şu şekilde oturtturacağım ben kafasını. Bunlara şey yapmayı düşünüyorum böyle. Taç gibi bir şey yapacağım. Ters bir şekilde oturtturacağım. Bakalım nasıl yapacağız. Şöyle koyduğumuz takdirde. Ya da nasıl bir şey yapalım? Şunlardan şöyle yapsak. Bir şey yapalım. Bizim kerpeten vardı burada. Alperen de uyandı galiba. Panjurlar açılıyor. Hadi be. Elimizdeki malzemeyi kaybettik. Eskiden böyle daha değişik videolar yapıyorduk arkadaşlar. Şeyler olsun. Hani spor videoları falan. İstiyorsanız onlardan da devam ederiz. Şöyle oldu arkadaşlar, bakın. Şimdi bunun içinde şuradan bulabilirsem bir mum bulayım. Mum koyalım. Nerede var bizim mumlarımız? Bir yerde bir sürü mum vardı ama nereye gittiler acaba? Bunu böyle direkt indirsek nasıl olur acaba? Olmaz. Dur bakalım. Çıkıyor mu? Ama bu şeymiş zaten. Ama bu eridiği için içinde çıkmıyor. Yapışmış bu bir yere.
Neyse. Şunu alalım biz. Şuradan da biraz şey keselim. Şöyle bir şey yapalım. Kanacak mı ki acaba? Hayır, başarılı olamadık. Ne? Olması lazım bizim bir sorunumuz ya. Nereye gider ki? Neyse, şöyle yapalım. Yani şöyle yanacak arkadaşlar geceliğin. Görüyor musunuz? Şu şekilde. Şimdi bunu nasıl bir şapka yapalım buna? Nasıl bir şapka yapalım? Aslında başka bir kabağımız da olsa şöyle donatmak istiyordum ama. Arkadaşlar, kabağı yaptık. Ben hani biraz zor yaparız diye düşünüyordum. Ama basitçe ne oldu. Şimdi Alperen bunu gördüğünde ne düşünecek? Uhu. Artık bizim de şeyimiz oldu. Evet arkadaşlar. Yaptık, bitirdik. Bunu hava karardı mı son halini size gösteririm. Işığını yakarız. Kapımızın önüne koruz. Sonra videoyu tamamlamış olurum. Şimdi çekilişi yaptık biliyorsunuz. 3 tane arkadaşımız çıktı. Asillerden bir arkadaşımıza ulaşamadık. Yedeklerden birisini aldık. Bunların belgeleri var. İki kişinin parasını hemen o hafta gönderdim. Ama sonuncu kişinin parasını biz gönderdik ama bankada olan bir sıkıntıdan dolayı ona ulaşmadı. Biz eksik bilgi vermişiz. Ama büyük bir ihtimal salı veya çarşamba parasını eline alır. Ayrıyetten Bizim üzüldüğümüz birkaç nokta oldu. İşte biraz önce de bahsettim. İşte yok bilgilerini niye paylaşıyorsun gibisinden arkadaşlarımıza aileleri baskı yapmış. Arkadaşlar, bizim hiçbirinizin bilgisine ihtiyacımız yok. Sadece bu bilgiler sizin bir çekilişe katıldığınız ve oradan hak ettiğiniz parayı size gönderebilmemiz için lazımdı. Yoksa yani bir güvercinin ayağına bağlayıp hadi git bunu yerine götür deme şansımız da yok. Bu şartları kabul ediyorsanız çekilişe katılırsınız bir dahakine. Ailenizden de onay alırsınız. Bir diğer arkadaşımıza gelecek olursak arkadaşlar, birisi videosunu çekti gönderdi. Burada amaç şov yapmak değil. Sadece yaptığımız çekiliş size gerçekten de göndermiş miyiz, göndermemiş miyiz? Bunu size göstermek istiyordum. Arkadaş tamam abi göndereceğim abi, şöyle yapacağız böyle yapacağız derken göndermedi. Canı sağ olsun. Ama bir sonraki çekilişimiz akabinde devam edecek. Ne zaman 1000 kişiye ulaştık hemen 10 kişiye paralarını göndereceğiz. Yani çekilişimizi yapıp göndereceğiz. Ve sayı bundan sonra hep artacak. 10, 15, 20 olarak gidecek. Böyle. Bir sonraki çekilişimizde bunu da, yani bu para 10 kişilik para videomuz çekilişimizde yaptıktan sonra şey yapacağız. Size tekrar soracağım. Para ödülüne devam mı yoksa PlayStation fotoğraf makinesi ya da diğer elektronik eşyalardan mı yapalım? iPhone da olabilir. Bunları size sorarım. Böyle böyle devam eder ve akabinde diğer videolarımız da gelmeye devam edecek. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Dediğim gibi izleyenlerimizin çoğu abone olmayan takipçilerimiz. Abone olursanız memnun oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Videoyu burada bitireyim. Akşam bunun görüntüsünü şöyle tutayım. Bunun görüntüsünü akşam size paylaşırım. Bu videonun sonuna eklemiş olurum. Oradan da görürsünüz. Çekiliş videosundaki talihlileri gönderdiğimiz paraların şeylerini de arkadaşlar, dokümanlarını da orada paylaşacağım. Görmüş olursunuz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim. Evet arkadaşlar, hafiften akşam olmak üzere. Hava kararıyor. Biz mumumuzu yaktık. Şu şekilde kuru kafamızı ayarladık. Ön tarafı biraz düşük kalıyor. Onu sonra şey yapacağım. Gece daha güzel gözükür arkadaşlar karanlıkta. Şimdi bile baya bir değişik. Ağzına bakar mısınız? Dişleri <laughs> falan nasıl ayarlamışız. Baya aslına uymuş. Biz bunu Halloween için yapmıştık. Cadılar Bayramı için, ama Cadılar Bayramı geçen haftaydı. Geçti. Biz bir hafta sonra yaptık Alperen için. Alperen de yanımda.
Alperen. Alperen, o ne baba? Kıh, değil mi oğlum? Çocukları yiyor değil mi?
Nani, nani, nani.
<laughs> Polisi mi çağıralım? Polis çağıralım değil mi? Bu da bizim evimizin kapısı. Polis vursun değil mi onu? Çis yapsın.
Nani.
Nani gelsin. <laughs> Korktun mu babam sen? Kenara gel. Kenara gel. Gösterelim bir daha.
Gugu, gugu.
Evet. Şu şekilde arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım.
Nem, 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 nem.
Videolarımız hız kesmeden devam gelecek arkadaşlar.
Ay.